Eşler arasında eşitlik mi, adalet mi? Aslında eşlerin bu soruya cevap verebilmek için adalet ve eş kelimesinin kavramlarının altına, yani kavram olarak neyi ifade ettiklerine bakmak lazım öncelikle. Yani eş demek birbirini tamamlayan unsurlar, tıpkı bir çift ayakkabının birbirini tamamladığı gibi sağ ayağımıza, sağ tarafımıza sağ ayakkabıyı giyeriz, sol ayağımıza da sol ayakkabıyı giyeriz. Dolayısıyla bu bir eşitlik, eşlik vurgusu da yapmakta bize. Adalet temelinin kavramında ise şimdi fizyolojik ve biyolojik açılardan birbirinden çok farklı olan iki yaratılış, yani iki insan figüründen bahsediyoruz, iki şahsiyetten bahsediyoruz. İkisi de yaratılış bakımından farklı bir takım meziyetlerle Allahu Teala onları bezemiş. Dolayısıyla adalet içinde bulundurduğu kavramlar nedeniyle, yani adalet dediğimiz zaman aslında eşitlik demektir. Eşitlik vurgusu adaleti temsil etmemekte ama adalet eşitliği temsil etmekte. Şu açıdan bakalım olaya. Allahu Teala erkekleri fizyolojik, biyolojik ve ruhi bakımdan kadınlardan çok farklı bir şekilde yaratmıştır. Yani kadınlarla aynı yaratılışa sahip değildirler. Dolayısıyla Allahu Teala onlara farklı bir rol sunmuştur bu anlamda. Maişetin, iaşenin sağlanması gibi konular, ailenin korunması gibi kas ve güç gerektiren konularda Allahu Teala onun rolüne, ona fıtratına koyduğu ve ona biçtiği rol itibariyle, kendisine yüklediği sorumluluklar itibariyle bir takım meziyetler vermiştir eş, erkek olarak. Kadın olarak da merhamet, şefkat duygularını bezemiştir ve insanlığın, ailenin korunması noktasında, insanlığın gelişmesi noktasında gibi merhamet ve şefkat gibi, annelik gibi üst bir çok önemli ve bizim İslam açısından çok kıymetli bir mertebe olan annelik vazifesini layık gördüğünden dolayı özellikle annelik. Çünkü çağımızda bakıyoruz annelik kavramını çok böyle alelade, çok böyle mesela birisine sorduğumuzda ev hanımıyım demekten veya anneyim demekten utanır bir hale gelmişiz. Halbuki Allahu Teala dünyanın, kainatın, zerrenin, kürenin, makronun ve mikronun yaratıcısı olan Allah her şeyi bir denge ve düzen üzerine irade buyurmuştur, yaratmıştır, halk etmiştir. Biz Allah'ın yaratılışına Temelinde adalet olan, evet demin bu söylediğimiz gibi siz bir kadına güç gerektiren, kas gücü gerektiren, mesela fazla böyle zorlayıcı işlerde kadını burada görevlendirdiğiniz zaman eşitlik adı altında ya da farklı böyle özgürlük adı altında bugünün dayatmalarını söylediğimizde maalesef bu süslü cümlelere aldanıyoruz. Bu bize Allahu Teala'nın koyduğu konumdan çok bizi bu süslü cümleler aldatıyor. Özgürlük ve eşitlik adı altında halbuki bizim fıtratımızda olmayan, bizden istenmeyen, kul olarak Allahu Teala'nın bizden istemediği şeylerin dayatılması sonucunda bugün ifsad edilmiş toplumlar, ifsad edilmiş ailelerle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü Allahu Teala yaratırken düzen koymuştur, nizam koymuştur, ölçü koymuştur, denge koymuştur. Yani biz dengeden bahsedebiliyoruz. Kalkıp da bugünün şer güçlerinin, hak ve batıl mücadelesinin bugünün geldiği yere baktığımızda evet bir eşitlikten söz ediliyor, bir adaletten söz ediliyor ama içi boş kavramlarla. Sadece isimde kalmış, toplumu ifsad etme yönünde bu tarz çalışmalara hizmet eden zihniyetlere hizmet ediyor bu tarz şeyler. 100 yıldan beridir aile kurumuna, özellikle eşler arasında aile kurumuna bir savaş açılmıştır. Ve bu süslü cümlelerin arkasına bunları koyarak maalesef bazı kadınlarımız, Müslüman hanımlar, Müslüman kadınlar bu tarz söylemlere aldanabilmektedirler ve bunları özgürlük olarak görebilmektedirler maalesef. Buna bir örnek vermek gerekirse 1990'lı yılların başında İskoçya'da İngiltere'nin Demir Lady lakaplı Margaret Thatcher Başbakanı şöyle bir söylemi var. Bu kayıtlarda bulunmaktadır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldığında sosyalizmle kapitalizm biliyorsunuz ki çatışıyor. Bu çatışmanın sonucunda şöyle bir söylem geçiyor NATO'da konuşmasında. İslam evet Sosyalist Cumhuriyet Birliği dağıldı, bize bir düşman lazım. Ne yapalım? Margaret Thatcher'ın konuşması cevabı ibretengizdir. Şöyle bir cevap verir. Yani madem ki böyle bir şey yok, bir ideolojinin devam edebilmesi için bir düşmana ihtiyacı vardır. Ve bizim şu an karşımızdaki yegane güç, yegane düşman İslam'dır. Dolayısıyla yüzyıllardır böyle bir mücadele sürülmekte. Eşitlik kavramları, adalet kavramları, hak ve hukuk kavramları onların söylemlerinde kalmakta. Halbuki Allahu Teala'nın bizi ne kadar değerli, ne kadar aziz, ne kadar değerli bir yere koyduğunu bu tarz söylemlerin bizi aldatmaması lazım. Bizi yaratan, bize şekil veren ve bizi en güzel şekilde yaratan Rabbimiz Teala ve Hazretlerinin bizi koyduğu yere bizim bütün kalbimizle Burayı kabullenmemiz lazım. Bu izzeti, bu şerefi bizim bezememiz lazım diye düşünüyorum.